Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün yirmi bir Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün Kova burcunda bir dolunay meydana geliyor. Kova burcu dolunayları sizin özellikle maddi alanda etkileyecektir. Gelir gider dengenizde değişimler olabilir veya beklediğiniz bazı gelirler, işinizden gelecek olan gelirler bu dönemde hızla elinize geçebilir. Olumlu haberler gelebilir. Özellikle yedinci ev konularından, ortaklıklardan ve eşle ilgili konulardan da destekler alıyorsunuz bu dolunay sırasında. Beklemediğiniz bir kaynak yoluyla elinize yüklü bir miktarda para geçmesi de mümkün olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi bir Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay Kova burcunda ilerliyor. Sabah erken saatlerde dört kırk beşte Kova burcundaki Ay Güneş'le karşıt pozisyona gelecek ve yirmi sekiz derece Kova burcunda dolunay gerçekleşecek. Dolunay zamanlarında yeni ay dönemlerinde başlayan işlerimizle ilgili gelişmeler hızlanabilir. Hayatımızdaki bazı kavramlarda sonuçlanmalar, dönüşümler yaşayabiliriz. Farkında olmadığımız bazı gerçeklerle yüzleşebiliriz dolunay dönemlerinde. Bu dolunay özellikle Kova burçları ve Aslan burçları için önemli olacak. Kova burcu dolunayları genel olarak gelecekle ilgili projelerimiz, grup çalışmaları, arkadaşlıklar, toplumsal konular ve ideallerimizle ilgili konulara dikkat çekiyor. Gün içerisinde çok hassas olabiliriz, duygusal olabiliriz. Duygularımızda iniş çıkışlar çok yoğun olabilir. Jüpiter ve Uranüs arasında da kare açı olacağı için bazı abartılı, ilginç gelişmelerle karşılaşabiliriz. Kontrolü zor kavramlar oluşabilir çevremizde özellikle. Beklemediğimiz olaylarla da karşılaşabiliriz. Dolunayın ardından ay boşluğa girecek ve yedi kırk beşte Balık burcuna geçecek. Balık burcundaki ay duygularımızı, sezgilerimizi biraz daha güçlendirecektir. Özellikle akşam üzeri saatlerde ve akşam saatlerinde Ay Neptün'le birleşip Satürn'le de üçgen açıyı yaptığında duygusal dengemizi korumamız biraz daha kolaylaşacaktır. Özellikle manevi çalışmalar, ruhsal faaliyetler çok olumlu olabilir. Bunun yanı sıra akşam saatlerinde iç sesimizi dinlemek, hayatımızdaki gelişmeleri, yaşadığımız olayları gözden geçirmek bir şekilde kendimizi akışa bırakmamızı da daha kolay hale getirecektir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.